Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte Tokileri Atlıyoruz, Toki temizliği yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldum.
Naruto hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto.
Hoş buldum.
Ne diyorsun lan Naruto, kafamı karıştırdın.
Oğlum hoş buldum diyorum ya.
He arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tokileri atlıyoruz he. Yani mutluyum yine.
<laughs> Yukarıda akrep var.
Kardeşim. Tamam, bir gitti. Güzel güzel güzel. Aha lan AKM. Naruto bitti burası. Hadi geç lan. Önce bunu oynayayım.
Helal, ben de hakeme buldum.
Gel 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 gel. Şunu bitireyim. Güzel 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 güzel.
Abi benim ayarlar yine bozulmuş.
Lan dur. Yere yattı. Buradan bu yok, kaçmış. Güzel. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bir 20.000 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Naruto ne yapan?
Abi ayarlarım bozulmuş. Tamam.
Yo, sıfır sıkıntı Naruto oynadım ben. Gel gel ne? Burada ilk katta galiba.
Üst kat.
Değilmiş. Aha. Solda lan. Bitir hemen.
Arkan geldi. Arkan.
Bekle. Bekle. Kardeşim elim ayağım dolaştı bile anana bırak. Kaç. Dur.
Aldım aldım.
Gezdirin kendini kendine. He? M16'yı aldım. Bunda ne var? Bekle. Orada değil. Okey. Bot mu?
Aa.
Güzel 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 güzel. Kardeşim eller yanıyor. He? Tam orada. Naruto sargı falan var mı?
Sargı ben basıyorum, gel.
Geldi. Bot galiba. Bekle, kafasına vurma. Nice.
Sargı al.
Tamam. Gel sen de. Uy, gelin lan botlar, gelin. Güzel. Şöyle şurada sargımı basayım. Öbür binada adam var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
8 kill çok iyi arkadaşlar. He. Burada tamam. Şunu şöyle gelirse iyi olur.
Sağda da var.
Aha sıkar. Bu binada var mı adam?
Olduğumuz binada yok da.
Öbür binada var. Bekle şu enerjiyi alayım basayım ben. Tamam, nice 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 arkadaşlar. Sıfır sıkıntı, güzel.
Bir tane bomba atlattım. Kaçıyor.
Aha aşağı atladı. Aşağıda.
Yo yo burada burada. Atladı.
Aşağıda lan.
Atladı.
Adamı mal ettim mal.
Gel gel gel, daha var daha var.
Gelin Sasuke.
Oyna gel ne?
Arkandayım.
Bekle.
Zıplıyor.
Zıplıyor mu?
Evet. Aa bir tane sıkıyor.
Boş ver o zaman, sık.
Hayır.
Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç.
Kaçtım.
Tamam tamam, boş ver ya. Sıksınlar daha iyi.
Aracı vurabilirsin. Burada araç var.
Tamam. Dur dur dur.
Helal.
Tepeden korkuyorum ya.
Oğlum çatıya çıkma lan.
Çatıdan ineyim ben en iyisi. Hı.
Bak tepedeki zıplıyor bir tanesi.
Ya boş ver ya, yapacak bir şey yok. Vur vur Naruto vur.
Bir tane baydım. Vur şunu.
Ben dur, ben ona ayağına vururum onların.
Bunu niye vurmuyorsun?
Nerede göremiyorum ki.
Oğlum bak gidiyor, vur. Vur.
Canı bir ya.
Helal. Bu kadar.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ban yiyeceğiz. Ban yedik zaten. Bir daha yemeyelim. <laughs> Vallahi kusura bakmayın, buradan öpüyorum sizi. Özür dileriz.
Tava.
Bu kim? Kardeşim. Ha. Gidelim Naruto gel. Uy, bu desene bak. Tamam git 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 git, çok iyi Naruto. Arkadaşlar 13 kill. Burayı güzel bir temizledik. Dersini anlayanlar videoyu beğendi zaten. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Oy.
Ha, haydi gidelim Naruto. Godzilla'ya. Lan bu işte. Aa, solda solda adam var, solda.
Tamam dönüyorum.
Sol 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 sol.
Tamam döndüm döndüm.
Şurada bu havanın yanında. Ne diyorum lan ben? Burada işte.
Aa içeride. Bomba bomba.
Lan git lan git lan git.
Oğlum. Aa Godzilla Godzilla kaç. Lan kaç, Godzilla atıyor kaç.
Godzilla ne oldu Godzilla?
Helal.
Gidebiliriz Naruto. Şuradaki inmez bence ya. Yok yok.
Aa aşağıda adam var.
Hani?
Çıkıyor.
He? Ha tamam tamam.
Çıkacak. İnelim mi?
Çıkın lan hadi. Bekle bekle.
Aa gel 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 gel.
Ha geliyor geliyor geliyor, bekle. Üf, böyle pusu da atılmaz bak. Sıfır ses falan. Nerede?
Bak şunu vur hızlı.
Bir aracı getir, aracı al hemen.
Tamam diğeri nerede? Gel buggy'e.
Ay üstteki iniyor, bekle. Tamam tamam in lan.
İnmiyor bu mal. Vur.
Ben göremiyorum ki.
Gel yanıma Sasuke. Şunu vur şunu.
Kardeşim aracı al sen aracı. Aynen git.
Tamam sen gel.
Boş ver bunu, inmesin.
Vur vur burada bu ağaçta.
Ay rezon var. Lan bu oyuncu. Alo sene.
Hızlı.
Git ya git.
Aa o da indi.
Aha.
Helal.
Yat lan aşağı. He. Oha! 4 tane işaretçi.
Ne var lan? Oha!
Arkadaşlar görüyor musunuz? Araç geliyor, araç geliyor. Bunlar büyük ihtimalle helal.
Baydım bir... Oğlum bir kişiymiş.
Tam tam bu tek. Onunu avradın sen kullan sen. Dur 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 dur, orada ne savaşlar vardır şimdi.
Bir dakika bakayım.
Gel gel.
Bir saniye bu mu? Bakalım.
Oy, 4 tane.
Bu değil bu değil bu değil. Sal.
4 tane işaret şey mi? Ne diyorsun lan? Bir de aynı yerde hepsi. Bir takım bulmuş. Var ya bu takım var ya, bayram bayram. Bayram ederler bunlar.
Aa gördün.
Nerede? Aha. Canaz onun. Ha solda da var.
Sol.
Burada da var.
Acımıyorum.
Böyle ben hallederim hepsini. Aha. Tamam gelin hadi. Yatın lan aşağı.
Helal lan sana. AVM yok mu AVM? AVM lazım.
<laughs> AVM var.
Lan at bana at at at.
Al AVM'yi al.
Allah.
AMV Naruto aynen.
Ne AVM'si kardeşim AVM.
Öyle diyorum kardeşim.
Ben AVM dedim ya. Kulaklarında bir sıkıntım var.
Sıfır sıkıntı.
Aa gördün evde adam var.
Aha. Araç arkadaşlar, araç var galiba. Ne yapıyorsun Naruto? Bak AVM'si var direkt ekmeğinde ya.
AVM var oğlum.
Lan git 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 git. Oyna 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 oyna.
Kafama atayım. Ölmeyelim ha.
Dal dal direkt kafaya at. At kafaya gitsin at. Kardeşim bizde kafa atmak vardır.
Aa sol.
Bekle. Kardeşim kusura bakma vallahi bak. Küçük attım sana.
Aa araç gidiyor, araç soldan.
Nerede?
Bak bak bak.
Git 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 git.
Gördün mü?
Tamam duracak.
Yedi çok yedi ya. Ölsene lan.
Helal ki. Oha! Ha tamam tamam.
Ha. Naruto.
He.
6x'le vurdum.
Helal lan sana.
6x'e çekip. Hiç yapmasaydım keşke değil mi?
Aynen. Aa, araç var.
Aha araç durmuş. Bak kardeşim. Aa evde evde evde. Lan yine ucundan gördüm. Ay. Oo, sıkmaya çalıştı. Kardeşim. Bak en sevmediğim şey adam aramaya devam ki.
Dur.
Bunlar Naruto bunu
Bir tane daha var.
biliyorum.
Ya bir dur ya.
Tamam. Yapıyorum bir şey değil mi Naruto?
Yapma oğlum, bir AVM vurayım ya.
<laughs>
Adam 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 adam.
Nerede?
Gel hızlı gel, önümde.
He?
Önümde, direkt önümde.
Nerede?
Hayır.
Tamam. Uy, hileyim lan ben.
Salsana lan. Ya sal işte sal.
Öleceğim diye korktum Naruto, yoksa ben salırdım.
Ya malsın ya.
Biliyorsun Naruto yani.
Mal bile değilsin oğlum.
Kardeşim senin için uğraşıyoruz yani. Teşekkür bile etmiyorum mal diyorum ben. Bir gram da saygın yok Naruto.
Mal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak bunu 10 UC'ye çıkardım. Bak şansım var ya. Güzel güzel güzel. Aa zıplıyorlar lan. Oo. Bu vuracak galiba.
Sasuke.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abi bir konuş. Ne?
Aleyküm selam Sasuke.
Nasılsın? Neyse abi.
Nasılsınız?
Abi bunu. İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi sen.
Vallahi
Tut tut.
Allah kurtarsın.
iyidir.
Tut arkadaşını tut.
Tut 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 arkadaşını tut. Heh.
Abi adamsınız.
Oğlum şaka
Vallahi siz adamsınız. Ayağınız ne abi ya?
Teşekkür ederiz. Ne yapıyorsunuz?
Önemli değil.
Abi siz iyiyiz abi.
Çok iyi oynuyorsun be.
Ne yapıyorsunuz abi?
Vallahi iyidir.
Zaten şu kulübede evet abi.
Rank mı kasıyorsunuz?
Evet.
Tamam o zaman biz siz patlatın bizi, vurun. Al bomba.
Yok abi, yok yok, hayır hayır.
Hayır hayır. Patlatın lan, sıkıntı değil.
Hayır hayır. Abi siz videodasınız.
Lan biz rank kasmıyoruz. Tam rank kasmıyoruz biz.
Tamam siz. Abi siz videodasınız, buyurun.
Lan oğlum al
Sorun
Lan hayır hayır,
şunu.
yok, buyurun.
Al al.
sıkıntı değil. Al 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 al.
Yok yok yok.
Gel gel al AVM'den al.
Watch out!
Al şunu.
Olmaz olmaz.
Gel abi.
Lan patlat patlat.
Hayır hayır.
Hayır hayır arkadaşlar bakın sıfır sıkıntı.
Hayır. Gel abla.
Vurun vurun.
Kanka
Hayır.
Sasuke hayır.
30 kilimiz var, 31 kilimiz var, bak patlatın.
Aynen olmaz olmaz, hadi hadi.
Öf, abimin desenine bak.
Bu bende gözükmüyor ki AVM.
Yok.
Patlatayım mı? Siz patlatın yaptın da
Ben, hayır hayır patlatma.
Hadi kanka
Hayır.
iyi bari.
Abi.
31 kill olması lazım.
Hadi hadi patlatın patlatın hadi.
Hadi vurun. Alın.
Hayır abi hayır hayır.
Ana gel lan gel. Gel gel patlat patlat.
Patlat.
Hayır hayır patlatma abla abla.
Patlat patlat. Lan rank kasıyorsunuz, rank kasıyorsunuz.
Patlatma. Patlatma.
Patlat.
Patlatma. Abla
Lan
Aa lan video
patlatma.
niye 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 niye?
30 dakika oldu, patlat lan.
Abla patlatma. Aa, ya, sakın yapma yapma.
Patlat patlat, sıfır sıkıntı.
Vallahi bak.
Yap yap, yaptı gitti.
Videoyu selamlar.
Yapma.
Rank kasıyorsunuz, sıkıntı değil. Ha, ellerinize sağlık.
Hadi be, elinize sağlık.
Ya, abi ya.
Ellerinize sağlık.
Eline sağlık be kral.
Yapsın.
Eline sağlık be kral.
<laughs> Görüşürüz.
Abi abi baba.
Bay bay.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Kardeş video 50 dakika oldu be.
Ha.
<laughs> Adamlar yine
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Son adamlarla konuştuk, biraz rank kasıyorlardı. Dedik maç alsınlar ama yani çocuklar var ya kırar kılar diyorlardı siz video.
kılar mı?
Ha, hayır hayır işte anladınız siz arkadaşlar. Ha, videodasınız falan diyorlardı, siz öldürün. Dedik sıfır sıkıntı arkadaşlar, vurun bizi gitsin. İşte vurdular arkadaşlar, sıfır sıkıntı. Rank kasıyorlardı çünkü. Videonun sonuna geldik, umarım beğenirsiniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
He.